Merhaba canım yavrularım, Saniye Anneniz'den hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Kış mevsimi kapımızı çalınca hani şu meşhur influenza yani nam-ı diğer grip de kendini göstermeye başlar. Her yıl farklı bir virüsle karşılaşıyormuş gibi tekrar tekrar yakalanabiliyoruz bu gribe. Doktorlar diyor ki influenza virüsleri insanlarda ve hayvanlarda bulaşıcı hastalıklara yol açabiliyor, hatta büyük salgınlara bile sebep olabiliyor. Ama korkmayın, Saniye Anneniz yanınızda. Bu sinsi misafirden nasıl korunacağımızı, belirtilerini ve evde uygulayabileceğimiz şifa yöntemlerini hem bilimsel verilerle hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. İnfluenza önemli bir solunum yolu enfeksiyonu, bunu unutmamak lazım. Hani hasta olan biri hapşırdığında, öksürdüğünde, hatta konuşurken bile havaya saçılan minicik damlacıklarda bulunan virüsler etraftaki diğer kişilerin solunum yollarına yapışarak kolayca bulaşabiliyor. Bu virüsler özellikle soğuk ve kuru havayı severler, o yüzden Aralık ve Nisan ayları arasında daha çok görülürler. Hani şu okullar, yurtlar, iş yerleri, toplu taşıma araçları gibi kapalı ve kalabalık yerlerde daha kolay yayılırlar. Bir de dikkat edin, hasta kişiler virüsü kapı koluna, telefona bulaştırabilir. Siz de elinizi ağzınıza, burnunuza, gözünüze götürdüğünüzde virüs size de bulaşabilir. O yüzden temizlik imandan gelir, boşuna denmemiş. Ellerimizi sık sık yıkamak, hele bu dönemde altın kuralımız olsun. Peki bu influenza'nın yani gripin on belirtisi neymiş? Hani öyle birden yükselen bir ateşle başlar, otuz sekiz dereceden kırk bir dereceye kadar çıkabilir. Üşüme, titreme, baş ağrısı, kas ve eklem ağrıları, halsizlik, yorgunluk, boğaz ağrısı, kuru öksürük, burun akıntısı. Grip genellikle çoğu kişide bir hafta içinde kendiliğinden iyileşir. Ama bazı kişiler için daha tehlikeli olabilir. Mesela iki yaşın altındaki minik bebekler, altmış beş yaşın üzerindeki büyüklerimiz, kalp, akciğer, böbrek, karaciğer hastalığı, şeker hastalığı, diyabet veya bağışıklık sistemi zayıf olanlar, dikkat! Bu kişilerde grip, bronşit, zatürre gibi daha ağır solunum yolu enfeksiyonlarına dönüşebilir, hatta hayatı tehdit edebilir. O yüzden bu risk grubundaki kişilerin daha dikkatli olması, gerekli önlemleri alması çok önemli. Grip ile nezleyi çok karıştırırız, değil mi canım yavrularım? Aslında ikisi farklı virüslerle meydana gelir. Nezle daha hafif seyreder, sadece üst solunum yollarını etkiler ve yılda birkaç kere yakalanabiliriz. Grip ise daha şiddetli olabilir, hem üst solunum yollarını hem de akciğerleri etkileyebilir.
Aralarındaki en büyük fark, gripin daha sık ve yüksek ateşle seyretmesi, nezlede ise burun tıkanıklığı ve hapşırma daha ön planda olur. Grip viral bir enfeksiyon olduğu için, yani virüslerden kaynaklandığı için, aman ha, gereksiz yere antibiyotik kullanmayın. Antibiyotikler sadece bakterilere etki eder, virüslere etki etmez. Gereksiz yere antibiyotik kullanmak, vücudumuzdaki faydalı bakterilere zarar verir, zararlı bakterilerde direnç gelişmesine yol açar. Antibiyotikler sadece doktorunuz önerirse, gripin üzerine zatüre, bronşit gibi bir bakteriyel enfeksiyon eklenirse kullanılır. Antiviral ilaçlar da, doktor kontrolünde, kişinin yaşına, hastalığının şiddetine göre kullanılmalıdır. Peki bu gripten korunmak ve iyileşmek için en önemli şey ne? Bağışıklık sistemimizi güçlendirmek. Saniye Anneniz'den size bu konuda pratik öneriler. İstirahat etmek, bol bol dinlenin, vücudunuzun kendini yenilemesine izin verin. Hani uyku şifadır derler ya, aynen öyle. Bol bol sıvı tüketin, su, evde hazırladığınız doğal meyve suları, portakal suyu, mandalina suyu gibi, sıcacık çorbalar, tavuk suyu çorbası, mercimek çorbası gibi, bitki çayları, ıhlamur, nane limon, adaçayı çok faydalıdır. C ve D vitamini takviyesi yapmak, doktorunuza danışarak bu vitaminleri alabilirsiniz. C vitamini özellikle bağışıklık için çok önemli, D vitamini de kışın güneş az olduğu için takviye edilebilir. Ateşiniz yüksekse ateş düşürücü kullanmak, yüksek ateşi düşürmek, vücudun daha rahat etmesini sağlar. Pandemi sürecindeki gibi kendinizi korumayı ihmal etmeyin. Ellerimizi sık sık sabunla yıkamak veya el dezenfektanı kullanmak, hasta kişilerle tokalaşmaktan kaçınmak, kalabalık yerlerden uzak durmak veya maske takmak çok önemli. Hapşırırken veya öksürürken ağzınızı ve burnunuzu kapatın. Hani o kolunuzun içine hapşırma var ya, işte o doğru yöntem. Mendil kullanıyorsanız da hemen çöpe atın. Hasta kişinin havlu, bardak gibi kişisel malzemelerini ortak kullanmayın. Herkes kendi havlusunu, bardağını kullansın ki virüs yayılmasın. Kapalı ortamları sık sık havalandırın. Temiz hava, virüslerin yayılmasını engeller. Aşılanmak, özellikle risk grubundaki kişilerin grip aşısı olması, bu hastalığın ağır seyretmesini engeller. elli yaş üstü kişiler, altı ila elli dokuz ay arası sağlıklı çocuklar, hamileler, ilk üç ay hariç, kronik hastalığı olanlar, kalp, akciğer, diyabet, böbrek, karaciğer hastalığı, bağışıklık yetmezliği olanlar ve bu kişilerle aynı evde yaşayanlar için grip aşısı çok önemlidir. Canım yavrularım, unutmayın, hastalıklardan korunmanın en iyi yolu hem kendi sağlığımıza dikkat etmek hem de etrafımızdakilere karşı duyarlı olmaktır.
Bu bilgiler ışığında gribi kapımıza yaklaştırmayalım, sağlıklı ve huzurlu bir kış geçirelim. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.